Ama kalabalık ya, ilk defa böyle kalabalık görüyorum ha. Öncelikle e, uzun zamandır böyle kalabalık basın toplantısı yapmamıştım. Heyecanlandım biraz. Skor e, maça gelince e, tabii kaybettiğimiz için üzgünüz. Öncelikle onu söyleyeyim. E, ama e, çocukların mücadelesinden, e, iyi niyetlerinden e, gayet memnunuz. E, özellikle oyunun tamamında işte milimetrik sayılmayan golümüz ofsayttan, rakibin attığı gol milimetrik e, ofsayttan kurtardığı bir gol. E, oyunun dengesini bozdu. E, biz de öne geçebilirdik, e, kazanabilirdik aslında ama e, böyle müsabakalar kolay değil. Samsun deplasmanı zor bir deplasman. Onlar da iyi mücadele ettiler. Onların da kazanmaya ihtiyaçları vardı. Tebrik ediyorum buradan öncelikle. Bizim açımızdan e, kaybedilmiş bir müsabaka. E, doğal olarak tabii ki oyunu değerlendireceğiz. E, şapkamızı önümüze koyacağız. Neleri yanlış yaptık, neleri düzeltebiliriz, e, neleri doğru yapabiliriz. E, onların kritiğini hafta içi oyuncularla beraber yapacağız. Ama şu anda tabii ki kaybettiğimiz için üzgünüz. Ama puan cetvelindeki yerimiz e, kötü değil. E, öncelikle onu söyleyeyim. Bir an evvel e, küme düşme barajının üstüne çıkmak istiyoruz Antalyaspor olarak. E, bundan sonraki haftaya odaklanacağız artık. Teşekkür ederim. Şuydu, evet, hayır sakatlığı yoktu. Şuydu, sarı kartı vardı Naldo'nun. E, rakiple çok ikili mücadeleye giriyordu ki Samsunspor'un dokuz numarası gerçekten çok iyi bir oyuncu. E, santraforları çok orayı yıprattı e, o oyuncu. İkinci sarı kartı görmesin diye e, bir stoper değişikliği yaptım. Aslında taktik olarak bir değişimdi. Yani oyuncunun performansıyla ilgisi yok. Takım on kişi kalmasın, on bir kişi devam etsin diye öyle bir hamle yaptık.